Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Muhteşem bir gün, muhteşem bir villa, çok güzel konumda, harika bir manzara. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Öncesinde evle ilgili bilgi vereyim. 3+1 altta bir odamız var. Giriş katımız var. Giriş katının üstünde de iki tane odamız var. Teras katında da isterseniz kapatıp bir oda haline getirebileceğiniz bir alanınız var arkadaşlar. Kendine ait park alanımız var. Havuz yapabileceğiniz bir alanımız var. Artı bolca da yeşil alanımız var. Ve mükemmel bir manzaramız var. Hepsine birazdan bakacağız. Burası araç girişimiz. İstenirse iki araçta sığdırılabilir ama zor olabilir arkadaşlar. Ön tarafta geniş bir bahçe alanımız var. Gerçekten mükemmel bir bahçe alanı aslında burası. Havuzda yapılabilecek bir alan aynı zamanda. Gördüğünüz gibi balkon çok yüksekte kalmış. Taş duvar işçiliği de harika gözüküyor. Kesinlikle bu eve bakmalısınız. Satış fiyatımız 1 milyon 480 bin lira. 1 milyon 480 bin lira arkadaşlar. Yan tarafta da geniş bahçe alanımız var. Burası da yaya girişimiz. Girdiğimizde direkt ana giriş kapısını görüyorsunuz. Hemen sağ tarafımızda ve sol tarafımızda da geniş geniş bahçe alanlarımız var. Burada da yine böyle bir alan var ama burayı depo olarak da değerlendirebilirsiniz. Buralar kooperatif arsalar arkadaşlar. Nasıl kooperatif arsaları? Eskiden kooperatifti. Şimdi kooperatiften çıktı. Bunlar bitişik nizam ama müstakil bahçeli, müstakil bir villa düşünün. Kendinize ait. Birazdan buraya da bakacağız. Ama evin görüntüsü muhteşem. Özellikle bu spotlar harika gözüküyor. Amber ışığında spotlar bırakılmış. Antrasit gri renginde boyaması yapılmış arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor evin görüntüsü. Boyutlar konusunda tabii biraz daha minimal tarzda bir yaşam sevenler için ya da tercih edenler için bence ideal olabilir. Girdiğimizde küçük bir antre ama çok küçük. Hemen sağ tarafımızda salon mutfağımız var. Sol tarafımızda da bir tane lavabomuz ve hem aşağı hem de yukarıya iniş çıkış merdivenlerimiz mevcut arkadaşlar. Spot aydınlatmaları görüyorsunuz. Klima tesisatımız hazır. Aslında şu anki şartlarda maliyetine verilen bir villa. Nedenini sorarsanız çünkü maliyetler çok yüksek. Buranın ölçümünü yapalım. 4.86'ya 4.82 boyutlarında bir salon mutfak ama küçük gelebilir. Size bu küçük gelebilir. Birazdan bakacağız dışarıya da. Geniş bir terasınız var, bahçe terasınız. Burada klima tesisatımız mevcut arkadaşlar. 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Burada da gördüğünüz gibi televizyon sistemimiz hazır. Bütün camlar otomatik panjurlu. Gerçekten hepsi de çok güzel. Ayrıca bunlar bir de filmli cam. Yani dışarıdan içerisi hiçbir şekilde gözükmüyor. Buna ek olarak da bir de böyle sineklikler yapılmış. Burayı da tamamen açalım.
Ve dediğim alan geniş bir salon terasımız var. Şimdi burayı salona dahil edebilirsiniz isterseniz ya da kapatıp kış bahçesi olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Konum bu. Harika. Gerçekten çok güzel bir bahçe alanımız. Buradan zaten ayrı bir inişimiz var. Buradan geldiğinizde oradan da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. O da güzel bir kullanım imkanı sunuyor. Ve salon mutfağımızın mutfak kısmındayız. Bu bahçenin böyle dönerek suluyorlar. Burayı bırakalım. Güzel bir granitten tezgahımız var arkadaşlar. Siyah granit. Tezgah arası da aynı şekilde siyah ve parlak beyaz dolapların alt taraflarında ve üst taraflarında da dış renklerle uyumlu bir çerçeve şeklinde antrasit bir şerit dönüyor. Çok da güzel gözüküyor bu. Güzel bir alan aslında. Minimal tarzda tatil için gelecekseniz, kalabalık bir aile değilseniz bence ideal. Fiyatlar da şu an makul arkadaşlar. Bu fiyatlara artık yer kalmaz. Seneye bu fiyatlara hiç yer bulamayacaksınız. Bunu da söyleyelim. Seneye bu rakamlara Didim'de imkansız yer bulmanız. Gerçekten çok zor. Burada ne var dedik? Bir banyo lavabomuz var. Bakın. Bu çok hoş. Şimdi ne dedik? Dar alanda bir çalışma yapacaksanız buna uygun bir giriş kapısı yapın. Böyle baştan savma hazır koyup gitmeyin. Bakın çok güzel gözüküyor. Bunu açamadım ama bu böyle buradan bu şekilde geliyor arkadaşlar. Çok böyle sürekli açılıp kapanmadığı için bazen sıkışabiliyor. Gördünüz mü? Mükemmel bir kombinasyonu var. Buradan fitilleri biraz onun oynamış. Büyük ihtimal ondan zorlanıyor. Ama çok güzel. Rahatlıkla kullanabilirsin. 60'a 120 mermer görünümlü seramik. ECA marka bataryalar kullanmış. ECA bence bu işin en iyisi. ECA marka kullanılmış. Bakar mısınız markalara? Vitra gömme rezervi var. ECA marka bataryalar. Gerçekten harika. İlk önce aşağı inelim. Değil mi? Aşağı inelim. Aşağıya bir bakalım. Ardından yukarıya çıkalım. Böyle amber ışığı falan var. Harika gözüküyor bunlar. Dışarıda kullanılan spotları içeriye de kullanmışlar. Farklı bir hava katmış o da. Burayı da isterseniz depo olarak kullanın. İsterseniz de oda olarak kullanın arkadaşlar. Bakın yağmur yağdı. Bu ev yeni bitti. Yağmur çok gördü. Son 2-3 gündür de yağıyor. Bakın hiçbir yerde en ufak sadece toplu iğnenin başı kadar bile su almış bir yeri yok. Bakın bu çok önemli. Aslında siz bunu anlamıyor olabilirsiniz ama bizim kadar ev gezseniz kesinlikle buna dikkat edersiniz. Öyle evler görüyoruz ki sıfır evler ilk yağmurda her yerden su almaya başlıyor ama bakın burada depoda bile hiçbir yerde bir sıkıntısı yok. Neden? Çünkü bohçalama izolasyonu sağlam yapıldı. Bohçalama izolasyonu çok iyi yapıldı. İnsanlar da para harcadı arkadaşlar buraya.
3.51'e 5.93 boyutlarında bir oda burası. İster oda, ister depo, ister spor alanı, istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Artık bu size kalmış. Sadece buraya bir trabzan yapılması gerekiyor bence. İniş çıkış yaparken daha kolay olabilir. Yukarıya çıkış merdivenleri de güzel. Sürekli pencere konulmuş her yere. Bu da gün ışığından yararlanmanızı sağlıyor. Burası da orta kat. Orta kata çıktınız. Neyimiz var bu orta katta? İki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Koridorda hemen bu boş alana böyle bir çamaşır makinesi için yer yapılmış. Yanına da üstüne de dolap yapılmış. Güzel olmuş. Bir şekilde değerlendirilmiş burası. Sol tarafta banyo lavabomuz var. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı, ECA marka bataryalar, 60'a 120 seramikler harika duruyor. Niş de yapılmış. Çok da güzel olmuş. Geçenlerde bir eve gittik. Nişin bu iç kısmına led koymuşlar. Çok güzel duruyor. Vitra'nın gömme rezervuarı gayet güzel. Şimdi burada bir oda var. Burada bir oda var. Bunun kapısı ters açılıyor. İlk önce o odaya bakalım. Sonra çıktığımızda buraya bakarız. Küçük bir oda arkadaşlar. Hatta nasıl yapalım? Böyle yapalım. 2.38'e 2.38'e 3.61 boyutlarında bir oda burası. 60'a 120 mermer görünümlü seramik yine. Burada küçük bir Fransız balkon var. Böyle saksı koymaya çok ideal. Ama farklı bir amaç için burayı değerlendiremezsiniz. Çünkü yan tarafta da bir balkonumuz daha var. Oraya da bakacağız birazdan. Odanın boyutu bu. Şimdi bu kapı ters açılıyor. Neden? Çünkü yerden tasarruf yapmaya çalışmışlar. Şöyle alayım. Yer açıldığında kimse bir yere çarpmasın istemişler. Bu şekilde yapılmış arkadaşlar. Başka türlü nasıl yapılabilirdi? İç tarafa da açılabilirdi bu kapı aslında. Yapmamışlar. Bu şekilde değerlendirmişler. Burası da küçük bir oda. Burası da 3.61'e 2.50. 3.61'e 2.50 boyutlarında bir oda arkadaşlar. Buraya çift kişilik yatak sığar. Küçük bir de gardırop koyabilirsiniz. Ama bu balkonu içeriye dahil edebilirsiniz. O da büyük bir avantaj olabilir. Yani burayı kapatıp giyinme alanı gibi bir alan yapabilirsiniz. Manzara bu. Denize maksimum 300 metre mesafedeyiz. Şimdi terastan daha güzel göreceksiniz bunu ama buradan bir bahçeyi gösterir misin? Bahçe çok güzel duruyor. Mükemmel duruyor hatta. Şimdi bunun nedeni ne biliyor musunuz arkadaşlar? Neden böyle küçük duruyor?
Bu müteahhit abimiz, bu müteahhit arkadaşımız ne yapmış? Yasal olarak her şeyi yasal olarak yapmış, çıkmalar yapmış. Çıkma nedir? İskandan sonra buranın buraya büyütülmesidir. İskandan sonra öbür tarafın büyütülmesidir. Onlar yapılmayınca daha küçük duruyor. Ama siz bunları yapabilirsiniz. Bunlar zor değil. Yapılabilir. Yapılabilir. Sadece şu artışlardan sonra maliyetler biraz yükseliyor, o kadar. Ama kesinlikle buraya bir trabzan şart. Yoksa merdivenlerden inip çıkarken zorlanabilirsiniz. Merdivenler biraz dik. Ama en üst manzarası mükemmel. İnanın Akbük'e gelince insan diyor ki ben burada yaşarım. Bunu ben geldiğimde söylüyorsam burada yaşayan bir insan olarak siz kesinlikle buraya geldiğinizde çok farklı duygular içine girebilirsiniz. Seramik çok güzel olmuş. Turkuaz var, beyaz var, antrasit var. Ahşap rengi var içinde. Renkler harika. Şöyle bir gösterir misin burayı? Bundan bahsediyorum. Burada mutfak tezgahı dahi, tezgah için yer bırakılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi prizler bırakılmış. İstenirse oda yapabileceğiniz bir alanınız var. Manzara bu. İnanın mükemmel bir manzaraya sahipsiniz. Mükemmel bir manzaraya sahipsiniz arkadaşlar. Şu evi de gösterebilir misin? Örnek olarak söylüyorum. Bu ev bakın büyütmeler yapılmış. Üst kat oda yapılmış. Alt kattaki oda biraz daha büyümüş. Bu ev eski bir ev ama yapmış. Her şeyle birlikte mükemmel de bir ev olmuş. İnsanlar oturuyor. Merkezi konumdayız. Sosyal yaşam alanlarının yanı başındayız. Manzaramız mükemmel. Diğer tarafımızda orman. Karşı tarafımız orman. Arka tarafım komple deniz manzarası. Buradan Didim'e kadar, Aquasis Otele kadar her yeri görebiliyorsunuz aslında. Pardon, Aquasis değil. Bu Yeşilkent'teki otele kadar her yeri görebiliyorsunuz. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir yer. Denize yürüme mesafesinde 1.500.000 TL ile de satışta. Bu rakam burası için iyi mi? Bence artık şu gidişatın bu döneme girdiği bir ortamda, hangi döneme diye sorarsanız arkadaşlar, dünden beri her gün, pardon her dakika fiyat artışı için mesajlar alıyoruz. Bazı müteahhitler satışları durdurdu. Bazı müteahhitler %25 zam yaptı. Bazıları satıştan kaldırdı. Bakın, satıştan kaldırdı. Biz bu ülkede yağ stoklamayı, işte gıda stoklamayı bilirdik ama Ev stoklamayı ilk defa görüyorum. İnsanlar ellerindeki evi stoklamaya başladı arkadaşlar. Satmıyorlar. Evler de kara borsaya girecek yakında. Öyle bir durumdayız. Bence kaçırmayın. Sonu inşallah güzel olur. Bu evin bence manzarası mükemmel. Burada oturarak artık güzel bir çay kahve muhabbeti yapılır. Kendinize çok iyi bakın.